Fena değil. Senin şu Azra güzel yemek yapıyormuş.
Eminim.
Demek senin olduğunu kabul ediyorsun.
Eğer sen kabul ettiysen ben de kabul ederim.
Sürekli sana bakmasından zerre hoşlanmıyorum. Onu ne zaman görsem senin peşinde dolanıp duruyor. Beni sinirlendirmeye çalışıyor ama benim umurumda değil. Yani insanda biraz kendine saygı olur değil mi? Ayrıca sen de ona çok önem veriyorsun.
Mirab, şimdi sana bütün kalbimle, bütün gerçekleri söyleyeceğim. Kalbimde Azra'ya karşı hiçbir şey hissetmedim. Ne şimdi, ne de gelecekte. Seninle evlenmeseydim bile yine de onunla evlenmem mümkün olmazdı. Şimdi lütfen bu konuda bir daha tartışmayalım. Ben sadece onun için üzülüyorum. Benim etrafımda böyle dolanıp durması aslında hoşuma gitmiyor. O yüzden onunla olabildiğince az konuşuyorum. Konuştuğum zaman da sadece söylediklerine cevap veriyorum. O kadar.
Onu yapmana da gerek yok. Ona boşuna ümit verecek bir şey yapma bence. Eğer ümit vermeyi bırakırsan o da geri adım atar.
Bütün ümitlerim sadece bir kişiye bağlı.
Kime?
Resmi olarak evlendiğim karıma. Hı? Hiç kendine iyice baktın mı?
Neden, ne oldu?
Sinirlendiğinde bile yüzünde tuhaf bir huzur oluyor. Bu gözlerde sadece, sadece aşk olabilir. Hmm, İlginç.
Bu da planın bir parçası mıydı?
Hayır değildi. Ama böyle bir şey olmuşken bu anı özel kılabiliriz. Hı?
Bu elektrik kesintisi hiç hoşuma gitmedi.
Güven bana. Birazdan hoşuna gidecek. Sana uzatılan eli geri çevirme. Sevgi olmasa da bana ümit ver.
Ümit ne işe yarayacak?
Sen hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Ama bu gece benim için unutulmaz olacak. Lütfen.
क्या कुछ गवाया मैंने, कुछ भी न पाया मैंने, तेरी खुशी की खातिर हर दुख उठाया मैंने। जाने का है दोनों रहे हम फिर भी अनजाने, नैनों की हर प्यास बुझा के फिर भी बेगाने। तन्हा तो न रहूंगी तुझे भी मैं रुला दूंगी। क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगी, किसी धोखे में ना तू रहना तुझे पल में भुला दूंगी।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.